Yaz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asıl Rüzgar ne yapıyoruz seninle?
Sen can dönüyor.
Hayır, satranç oynamıyoruz. Şeker oyunu oynuyoruz.
Yapma oyunu oynuyoruz.
Sürpriz. Sürpriz şeker oyunu.
Yapma.
Asıl Rüzgar'la böyle bir oyunumuz var.
Neden oyun oynuyorum bir günüm?
Oyunu anlatabilir miyim? Böyle bir oyunumuz var çocuklar.
Baba, eşit bir şey.
Heh. Evet, çok güzel oyunumuz var. Şimdi Rüzgar'la bunu oynayacağız. Böyle üç tane zarımız var. Tamam mı? Üç tane zarımız var. Zarların etrafında renkli renkli e, renkler var böyle. Renkler var. Bu renkleri tutturduğumuz zaman bu renklerden hangisi gelirse bunlardan alıyoruz kendimize. En çok alan kazanıyor. Anladın mı Rüzgar? Hadi batıyoruz. Zarları bunun içine atacağız. Tamam mı babacığım? Hadi meyvenden de ye. Yarabbim. Hadi meyvenden ye.
Yiyeceğim aç.
Ama kutuyu bırak atayım. Elleme kutuyu da.
Ya aç.
Ne yaptın sen şimdi? Ama bozuldu. Benim ne attığım bile gelmedi. Başka bir şey geldi. Anladın? Şimdi atıyorum. Ne geldi? Mavi, kırmızı, beyaz.
Tut, tut. Bir tane mavi, bir tane kırmızı, bir tane beyaz.
Bir tane beyaz. Evet, burada mavi, kırmızı, beyazı buluyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Mavi, kırmızı ve beyaz. Evet, bak burada. Mavi, kırmızı, beyaz. Bunu aldım. En çok şeker toplayan oyunu kazanmış oluyor. Evet, at bakalım Rüzgar şimdi.
Ben seviyorum.
Çeviriyorsun. Evet, atıyoruz Rüzgar zarları. Ne geldi? Yeşil, turuncu, beyaz. Buradan bakalım yeşil, turuncu, beyaz. Nerede yeşil, turuncu, beyaz? Yeşil, turuncu, sarı var. Yeşil, turuncu, beyaz. Buradaymış. Yeşil, turuncu, beyaz. Rüzgar da o şekeri kazandı. Şimdi sıra bende.
Ya ben de.
Bakalım. Bakalım ne atıyorum. Ne attım? Yeşil, beyaz. İki tane yeşil, bir tane beyaz geldi. Lütfen taş zarlara bakmadan bir daha alma. İki tane yeşil, bir tane beyaz geldi. Dur, bende sıra. Ben daha burada. İki tane yeşil, bir tane beyaz bunu alıyor. İki tane kırmızı, bir tane beyaz geldi Rüzgar'a da. O zaman Rüzgar da ne alıyor? Rüzgar hangisini alıyor? Burada. Rüzgar'ın da burada. Evet arkadaşlar, Rüzgar'la şu anda berabereyiz. Kafa kafaya gidiyoruz. Anlaşıldı mı?
Önde değil sen gösterdi, gösteriyor.
Rüzgar bu oyunu çok seviyor arkadaşlar. Biz daha önce birkaç kere daha oynadık değil mi babacığım?
Gösterdi, gösteriyor, daha Önde değiliz. Tit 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 tit.
Hmm. Peki daha önceki oyunlarda kim kazanmıştı?
Bu oyunun üyesi vardı. Tit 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 tit.
Rüzgar. Daha önceki oyunumuzu kim kazanmıştı?
Ee, ben.
Hayır. Bir kere, iki kere berabere kaldık. Oyunu bitiremedik. Sonu gelmedi oyunun. O yüzden uzun sürdüğü için bıraktık yarıda, değil mi babacığım? Hatırladın mı?
Evet bu.
<laughs> Bu oyunu değil mi?
Evet.
Bitirememiştik.
Evet.
Evet, meyvenden ye arada. Arada meyvenden ye. Tamam, aferin. Hadi şimdi bende sıra.
Aa! Yani meyveleri yenmeye çalışalım.
Ne yapalım?
Yani meyveleri yenmeye çalışalım. Meyveleri yeniden de video çekelim.
Tamam, olur. Olur, öyle yapalım.
Bak böyle. Bu armut, bu vandan mı?
He, bu meyveleri öğrenmeye çalışalım. Video çekelim. Bu armut. Bu armut değil ama yediğin.
Ne?
Ne yiyorsun sen şu anda? Hadi tanı. Hadi bil bakalım ne yiyorsun. Tadından anlamadın.
Elma.
He, elma, aferin. <laughs> Elma yiyorsun. Demek ki meyveleri daha henüz tanımıyorsun o zaman. Öyle mi?
Demiyorum.
He, he, tanıyorsun. Kırmızı, mavi, beyaz gördüm. <laughs> Kırmızı, mavi, beyaz.
An baba.
Dur.
Al buradan.
Nerede kırmızı, mavi, beyaz? Bul bakalım. Hayır, kırmızı, mavi ve beyaz. Buldun mu? Ben bulamıyorum. Kırmızı, mavi var. Kırmızı, mavi, beyaz var. Ama kırmızı, mavi, beyaz hangisi? Kırmızı, mavi, beyaz. Nerede be? Allah Allah. Kırmızı, mavi, beyaz.
Dur. Ee,
Göremiyorum. Sen görebiliyor musun?
hayır, ben de duymuyorum.
Allah Allah. Kırmızı, mavi, beyaz.
Ha burada ya.
O sarı kırmızı. Sarı mavi o. Kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi, beyaz. Allah Allah. Göremiyorum. Sen görebiliyor musun?
Hayır.
İyi bak bakalım. Kırmızı, mavi, beyaz nerede? Aa, kayıp mı ettin onu?
Hayır yoktu.
Kayboldu galiba.
Yoktu burada.
Ben de göremiyorum.
O burada yoktu ki.
Evet. Onu bulamadık Rüzgar. Neyse.
Boşuna attım.
Kır... At bakalım, sen at şimdi.
Boşuna attım.
Evet, olabilir. Ama olması lazımdı babacığım. Ne attın? Sarı, turuncu, beyaz.
Sarı, turuncu ve beyaz. Sen meyveni ye. Sarı, turuncu, sarı, turuncu, sarı, turuncu, sarı, beyaz var. Sarı, beyaz var. Ee, sarı, turuncu, beyaz ha burada. Ha. Şimdi sıra bende. Yeşil, beyaz. Yeşil, beyaz, yeşil, beyaz. Yeşil, beyaz zaten almışım ya. Bir daha alamıyorum o yüzden. Tamam, yine boşuna attım. Rüzgar şu anda beni yeniyor arkadaşlar.
Niye?
Önde benden.
Ondan.
Evet, şu anda Rüzgar benden önde. Rüzgar'ın üç tane var. Benim iki tane var. At bakalım. Evet, ne attı? Söyle bakayım renkleri.
Sayı, kırmızı, beyaz.
Sarı, kırmızı, beyaz. Arkadaşlar. Rüzgar sarı, kırmızı, beyaz attı. O da burada. Yine bir şeker buldu kendisi. Ben ne attım? Kırmızı, turuncu.
Ama bunda siyah var.
Orayı boş ver, o çizgileri boş ver. Kırmızıyla turuncu. Kırmızı ve turuncu. Kırmızı ve turuncu. Buradaymış kırmızı ve turuncu. Evet. Meyvenden ye. Meyvenden ye.
Ödedim adamdı şimdi.
Yine yemeye devam et. Aferin sana. Ne attın söyle bakayım.
Üç tane beyaz.
Oo, üç tane beyaz. Üç tane beyazı buldu Rüzgar. Alkış. <laughs> Alkış yapsana. Ben yapamıyorum şu anda, elim dolu. Tamam, şimdi sıra bende. Zor olanlardan bir tanesini buldum Rüzgar. Hani bulamıyorduk ya, hatırladın mı?
Sonunda bunu ben aldım.
Evet. Ne geldi? Yeşil beyaz. Üf, onu zaten bulmuştum ya. Şu an sen benden çok çok öndesin biliyor musun?
Niye?
Baksana senin kaç tane oldu? Beş tane oldu. Ben hala üç tanedeyim. At bakalım. Ne attın? Kırmızı mavi.
Sonunda bunu almışım.
Evet, sonunda onu almışsın da
Ama bunda siyah çizgiler var.
çizgilere takılma. Al kırmızı ve mavi burada. Al. Tamam.
Ama
Şimdi sıra bende. Kırmızı, yeşil, mavi. Kırmızı, yeşil, mavi. Buradaymış. Ben de bir tane buldum şeker.
içim, ikimiz de beraber mi?
Hayır, sen öndesin.
Nizam,
Ben dört taneyim, sen altı tane öndesin.
sen arkada mı daldın?
Evet, sen önde olduğuna göre ben arkadayım.
Niye?
Öyle oluyor. Hadi bakalım. Ne attın söyle bakayım renkleri.
Ee, sayı kırmızı duyumdu.
Sarı, kırmızı ve turuncu.
Sarı, kırmızı, turuncu buradaymış. Evet, Rüzgar hiç boş geçmiyor. Benim renklerimi söyle. Turuncu, beyaz.
Be- bir tane beyaz, iki tane turuncu.
Aha burada. Ben de boş geçmedim. Kendi renklerini söyle.
Ee, iki tane beyaz, bir tane sarı.
Aha burada. Yine boş geçmiyor Rüzgar. Yine dolu dolu attı. Turuncu, mavi, beyaz. Turuncu, mavi, beyaz. Buradaymış. Ben de buldum.
İkimiz de berabermiş.
Evet, yok. Benim kaç? altı tane, senin iki, dört, altı, sekiz tane. Sen hala öndesin.
Sen?
Benim, ben gerideyim senden.
Niye?
Ben senden gerideyim. At bakalım. Ne attı? Mavi, sarı, kırmızı. Mavi, sarı, kırmızı. Bu zaten çıkmamış mıydı? Yok.
Bana bak.
Bakıyorum. Sen sen de bak da. Her şeyi bana bırakma.
Ay.
Aa, demin bulamamıştık ya biz onu. Demin de atmıştık, bulamamıştık.
Aa!
Bir yere mi unuttun yoksa?
Dişimi yapıp geliyorum.
Koş koş.
Sen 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 yaptın.
Ben mi yaptırayım? O zaman bay bay yapalım. Daha sonra tekrardan başka videoda görüşürüz. Arkadaşlarımıza bak.
Dişimi yaptıktan sonra videoyu dese isteydi alanını.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Videoyu ben detiyorum. Videoyu ben detiyorum.
Video Rüzgar çekiyor da bu niye böyle bulanıklaştı? Çekmiyor şu anda. Bulanıklaştı. Dur. He. Bir dakika. Tamam, geç karşıya. Ayarladım, geç karşıya. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Düzeldi mi?
Düzeldi düzeldi. Hadi geç karşıya. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Atıyorum. Ve sarı kırmızı. Evet, Cimbom bom. Sarı kırmızı. Cimbombomu yakaladık, Cimbombomu. Sen biliyor musun Cimbombomu?
Ne?
Galatasaray. Sarı kırmızı Cimbom bom. Sarı kırmızı bulamıyorum. Sarı kırmızı burada. Siyah çizgiler var diye karıştırıyorum, bulamıyorum o yüzden. Sarı kırmızı bu. Cimbom bom. <laughs>
Ben niye cimbom aldın?
Çünkü ben cimbombomluyum.
Niye? Ben?
Sen de cimbombomlusun.
Niye?
Öyleyiz. Biz ailecek cimbombomluyuz.
Annem de mi cimbom?
Evet. Ne attın? Renkleri söyle.
Dur. Ee, sayı beyaz turuncu.
Sarı, beyaz, turuncu. O çıkmıştı zaten, bak sende.
<laughs>
Boşa attın.
Evet, turuncu sarı turuncu buradaymış. Arkadaşlara bay bay yapalım. Çok uzun oldu, sıkılmasınlar izlerken. Oyun bu şekilde arkadaşlar.
Bir dakika daha tutalım.
Böyle en çok şekeri toplayan kazanıyor.
Bir dakika daha tut.
En çok şekeri toplayan.
Oyunun sonuna kadar.
Tamam, oyunun sonuna kadar çok uzun olur. Oyunun sonuna kadar çok uzun olur. Sıkılmasın arkadaşlarımız. Diğer videolarımızı da izlesinler.
Ben iki dakika yine oyun tutalım.
Arkadaşlar oyun bu şekilde oynanıyor. Şekerleri en çok toplayan kazanıyor. Şu anda gördüğünüz gibi Rüzgar önde. Muhtemelen o kazanacak bu oyunu. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay yap Rüzgar.
İki dakika bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarla çok seviyorum. Bir de sizi de seviyorum.
Ama bu kadar yaklaşma, gözükmüyorsun.
Babamı da çok seviyorum.
Tamam. Hadi karşıya geç söyle. Görünmüyorsun.
Dün de sizi de seviyorum.
Bizi çok sev. Evet arkadaşlar, Rüzgar sizi çok seviyormuş. Beni de çok seviyormuş. Öpüyormuş bizi. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Ya da da uzun oldu.